Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar tığ işi bir çalışma yapıyorum. Son derece kolay. Bunu bebek battaniyelerinde kullanabilirsiniz. Yelek yapabilirsiniz. Atkı yapabilirsiniz. Şal yapabilirsiniz arkadaşlar. Yapımı da dediğim gibi son derece kolay ve düzgün bir model. Nako saten kullandım. Şöyle ipim ve 3 numara tığ kullandım arkadaşlar. Kalın tığla yaptığınız zaman model daha çok gösteriyor kendini, öyle söyleyeyim. Mutlaka ipinizin uygun olan, ipinize uygun olan tığdan bir numara kalın kullanarak yapın. Dediğim gibi kalın iple de çok güzel olur. Hemen yapımına başlıyorum. Öncesinde kanalıma abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum ve modelimin yapımına başlıyorum. Yine zincir çekerek başlıyoruz modelimize. Bu zincirimizi çok sıkı çekmeyelim, kastırmasın. Yapacak olduğunuz işin büyüklüğüne göre bir miktarda fazlasını çekip sonradan fazla zinciri kesebilirsiniz. Modelimizde ilmek sayısının önemi yok. Şimdi üzerine topladığımız ilmeği çift veya tek sayı olarak önemi yok. Benim anlatımım için şu kadar bir ilmek yeterli. Dediğim gibi çok kolay bir model arkadaşlar. Hemen ilk zincirimin içine batarak sık iğne yapmaya başlıyorum. Bütün çektiğim zincirlerin içine batıyorum ve sık iğne yapıyorum. Bu sıradan sonraki sırada hemen modelimizi yapmaya başlıyoruz. Modelimiz önden ve arkadan aynı şekilde örüldüğü için arkadaşlar çift taraflı da kullanabilirsiniz. Bunu atkı için özellikle çift taraflı olması arkadaşlar biliyorsunuz önemli. Sarıldığı zaman boynunuza iki tarafı da aynı görüntüde. Şöyle sıra sonuna kadar devam ettim. Şimdi bu sırada modelimi yapmaya başlıyorum. Bir zincir çekip şöyle örgümü çeviriyorum.
Hemen şu kendi dibindeki yere batıp bir ilmek çıkarıyorum. Yanındakine de batıp bir ilmek çıkarıyorum. 3 tane ilmeğim oldu. Üçünü birlikte çıkarıp şöyle bağlamıyorum, bu şekilde bırakıyorum. Son aldığımız ilmeğe tekrar batıp yine yanındaki ilmek arasından batarak bir ilmek çıkarıyorum. Ve yine üçünü birlikte çıkarıp ilmeğimi bağlamadan bırakıyorum. Tekrar son ilmekten batıp yanındakine de batıyorum. 3 ilmeği birlikte alıyorum. Son ilmeğe batıp yanındakine batıyorum. 3 ilmek birlikte. Bunu elinizi sıkmazsanız çok güzel bir model çıkıyor arkadaşlar ortaya. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Son battığım ilmeğe batıyorum ve yanındakine de batıyorum. Üçünü birlikte örüp kapatmadan hemen diğerine geçiyorum. Bu ilk sıramız olduğu için batışımız bu şekilde. Bundan sonraki sıralarda ilmek alışımız değişecek. En son ilmeğe kadar bu şekilde devam ediyorum. Dediğim gibi ilmek sayısının önemi yok. Başlangıç ve bitiş de sürekli modelde aynı olacak. Son iki tane bakın burada delik var. Hemen buna yaptım ve sonuncuya da aynı şekilde batıyorum ve üçünü birlikte topluyorum. Burada şimdi bir tane zincir çekiyorum. İlk sıramızı bu şekilde tamamladık. Şimdi hemen örgümü çevirip modelimi yapmaya burada da devam ediyorum. Şöyle baktığımız zaman bakın. Buradan çiftli görünüyor. Buradan da çiftli görünüyor arkadaşlar. Hemen kendi dibindekine şöyle batıyorum. Bakın çift olarak alıyorum. Bir ilmek çıkardım. Sıradakine batıyorum. Bakın çift olarak yine bir ilmek daha çıkardım. Yine 3 tane ilmeğimi birlikte topluyorum. Hemen yanındakinden tığımı geçiriyorum. Ve burada bakın kocaman delik zaten görünüyor. Oradan batıyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Yine üçünü birlikte örüyorum.
Hemen son ilmeğe yine batıp yanındakine de batıyorum. İlmeğimi çıkarıp üçünü birlikte örüyorum. Son ilmeğe battım. Yanındakine batıyorum. Bakın bu çiftli alınacak. Ve ilmeğimi çıkarıp üçünü birlikte örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. En son ilmeğe kadar devam ediyorum. Sıra sonunda göstermek için. Bakın sıra sonuna geldik. Burada bir, iki tane batılacak yer var. Bir de şuradaki bir zincirin tepesine batıyoruz. Bütün sıra sonlarımız bu şekilde. En sonuncuya bakın buradaki büyük deliğe battıktan sonra yine üçünü birlikte alıyorum. Tekrar buradan batıp burada çektiğimiz bir zincirin tepesine batıyorum. Ve oradan da ilmeğimi çıkarıp üçünü birlikte çıkardıktan sonra bir zincir çekip hemen örgümü çeviriyorum. Bitişimiz her tarafta arkadaşlar. Bu taraftan şimdi bu yana giderken de aynı. Buradan bu yana gelirken de aynı bu şekilde. Şu son bir zincirin tepesine mutlaka batıyoruz. Üçünü bir topladıktan sonra bir zincir çekip hemen örgümüzü çevirip kendi dibindeki ilk yerden batıyorum. Bakın başlangıcımızda sürekli bu şekilde bir, yanındakine de batıyorum, 2. Yine batarken şunları çift alıyoruz. Üçünü birlikte örüp yine son ördüğümü tığıma alıp aynı şekilde devam ediyorum. Modelimizin her iki tarafı da dediğim gibi aynı. Bunu ben kamera arkasında şimdi devam ediyorum. Yine şurada sıra sonunu göstermek için bir kez daha geliyorum. Bakın son iki taneye kadar yine devam ettim.
Bunu da yapınca bir tane büyük delik var burada. Hemen ona da aynı şekilde örneğimi yapıyorum. Ve burada şimdi son olarak şurada bir zincir çekip dönmüştük. Tekrar buraya batıyorum ve o bir zincirin tepesine de batıyorum. Bitişimiz dediğim gibi arkadaşlar sürekli bu şekilde. 3 ilmeği topladıktan sonra bir zincir çekiyorum. Örgümü çevirip yine hemen kendi dibine batarak bir ilmek, yanındakine batarak bir ilmek, üçünü bir toplayıp modelimi yapmaya devam ediyorum. Başlangıcımızda her sırada bu şekilde. Örneğimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Ben şimdi kamera arkasında hazırladığım büyük parçamı alıp geliyorum. Bu da modelimin kamera arkasında ördüğüm parça arkadaşlar. Modelimiz ilerledikçe görüntü bu şekilde olacak. Gördüğünüz gibi son derece kolay bir tığ işi. Bunu birçok yerde kullanabilirsiniz. Arkası ve önü aynı. Kıyıları düzgün, önemli olan. Bir de arkadaşlar üreyen bir model. Öyle söyleyeyim size. Bunu daha kalın bir ip ve daha kalın bir tığla çok çok güzel bebek battaniyesi olur arkadaşlar. Bu tip iplerle de çok güzel atkı olur, öyle söyleyeyim. Yelek olur. Birçok yerde kullanabilirsiniz. Böylece bir videomun daha sonuna geldim. Yeni bir videoda, yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın.